Bak anne ne güzel oldu. Hı? Boncuklar. Ay kız maşallah çok güzel oldun ha. Papatyanla falan. Emir vallahi gördüğü an aklı çıkacak seni. Ay yalnız bir şey söyleyeceğim. Pastanede mi yapsaydık acaba bunu? Ya ne bileyim biraz fazla mütevazi oldu sanki.
Yok Beder ya. Şimdi Neriman ablanın acısı taze. Öyle gözüne sokar gibi kutlama yapmak olmaz. Helal kızım.
Ay helal.
Helal.
Küçük insanlar öksürmezler. Evet.
Ev böyle ev iyi değil mi işte ya? Ha?
Yani güzel. Sen baş başa kalalım diyorsun. Ha? <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Helal olsun sana. Ne yalan söyleyeyim, bir ara senden ümidi kesmiştim Kübra. Sıtkımı sıyırdın. Yiğit de Yiğit. Ay dedim Yiğit'in hayatının peşinden gidecek, heder olacak. Hem kendini hem Emir'in ömrünü. Neyse, doğru karar verdin.
Geçti o günler. Hani ben Emir'i kaybettim sandım ya. O zaman anladım işte. Ya düşünsene dile kolay. Bir yıl sürekli beraberdik biz bu evde. Neler gördük, neler yaşadık birlikte. Bir kez olsun üzmedi beni Emir. Kırmadı.
Sonunda kalbini kazandı. Haklısın bir de Allah aşkına nerede bulacaksın öyle adam bu devirde? Hani kim kaybetmiş sen bulasın. O kafanda bir daha karışmazsa inşallah. Mutlu Mesut. Bak Yiğit'le Emir'in de arası düzeldi. Aman gözünü seveyim.
Yok yok. Hem yeni yeni fark ediyorum. Ben Yiğit'i sadece hırs yapmışım galiba. Sibel'i sevmesine katlanamamışım. Haksızlık ettim yani aralarına girerek hem Yiğit'e hem de Sibel'e.
Saçmalama. Bu hikayede herkesin kabahati denk. Sevmek kabahatse eğer. Ay Allah aşkına sakın zırlayayım deme. O rimelin falan akacak. Ben tekrar uğraşamam. Anını yaşa biraz. Şu anın kıymetini bil. Geçen seneyi bir düşünsene. Geçen sene bugünü. Bak nasıldın, şimdi nasılsın? Şükret biraz. Tamam mı? Biz de gezmeye gidelim kız. Ha? Evet. Hadi bakalım. Oh. Hadi biz kaçtık. Nice yıllar inşallah. Aman sen sağ ol be deli. Hadi bay bay.
Ne yaptın?
Tamamdır. Aldım bilgiyi.
Tamam. Eve gel, yüz yüze konuşalım. Hadi.
Kübra?
Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz.
O. Ben unutmuşum.
Ya zaten o kadar olayın içinde nasıl aklında tutacaksın ki?
Hayır ben yani senin de aklında tuttuğunu bilmiyordum. Yani şaşırdım, <laughs> kusura bakma.
Ya önemli değil. Zaten yıl dönümü falan bahane. Ben sadece işte bir gün olsun güzel bir akşam geçirelim istedim. Böyle dünyada neler olup bittiğini bilmeyelim istedim.
Sen çok güzel olmuşsun.
Ya gelinlik giymedim ya. Hevesimi alayım diye şey yaptım ama çok mu abartı olmuş?
Abartı mı? Hayır, asla. Çok güzel olmuşsun. Su gibi olmuşsun. Yalnız ben...
Sus. Bu gece sen sus. Ben konuşayım. Çünkü sana bir özür borçluyum. Senden nasıl özür dilerim? Kendimi nasıl affettiririm bilmiyorum. Ama hatamı biliyorum. Beni affedebilecek misin?
Yiğit. Yiğit geldi.
Sandım lan, az kalsın gidiyordum.
Yok yok, ben de yeni geldim, gel.
<clears throat> Ben galiba bir şey böldüm. Kusura bakmayın.
Yok yok. Otursana.
Yok sadece küçük bir şey söyleyip gidecektim. Yukarıdayım.
Tamam.
Ya. Tüm bilgi bu işte. O yüzden bu gece gidersiniz, halledersiniz işi. Var mı benden başka isteğin?
Yok. Sağ ol.
Ne sağ olun lan. Teşekkürlük bir durum yok burada. Sonuçta ikimiz de görevimizi yapıyoruz, öyle değil mi?
Olsun canım. Sonuçta bu kadar kısa sürede.
Emir bırak şu kibarlığı, tamam mı? Gerçekten. Bak bir şeye ihtiyacın olursa haber ver, tamam mı? Neyse kaçayım. Sizin muhabbeti de daha fazla bölmeyeyim.
Yiğit. Bilmiyordum ben de. Kübra sürpriz yapmış. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüzmüş. Benim hiç aklımda yoktu.
Ne güzel birader. Kutlu olsun. Böyle bir gecede karını daha fazla yalnız bırakma.
Kübra. Kusura bakma. Benim çıkmam lazım. İşim uzun sürebilir. Tamam?
Ne kadar devam edecek böyle Emir?
Ne?
Bu tuhaflık diyorum, daha ne kadar böyle devam edecek? Yiğit hayatımızdayken mutlu olamayacağız işte, belli değil mi?
Seni gerçekten rahatsız eden şey Yiğit mi? Hı? Yoksa kendi duyguların mı? Ha Kübra?
Sen daha orada mısın? Ya bana hala bunu mu soruyorsun Emir? Ben bunun cevabını daha kaç defa vereceğim sana? Şu halimi görmüyor musun? Şu yaptıklarımı senin için ha?
Görüyorum. Görüyorum. Yiğit'e Emir'i seviyorum demişsin. Yiğit'e. Bana değil.
Nereye gittiğini söylemeyecek misin?
Bir ihbar aldık. Operasyona gidiyorum. Tamam.
Dikkat et kendine. Çünkü seni seviyorum.
Efendim Kenan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.